Benim ilk İstanbul konserim.
İlk, ilk İstanbul.
Birincisi bütün
İlk
Evet.
Şovlar
İstanbul.
billboardlarda varsın.
hazırlamış.
Evet.
İlk
Artı
Çok heyecanlıyım yani e, yıllardır evet sahnelerdeyim ama bugüne kadarki müzik yolculuğumu orada e, sergileyip paylaşmak istiyorum.
İstanbul. Ha.
E, keza biliyorsunuz hani bir dönem evet Yunan müziği yaptığım için bir Akdeniz rüyası.
İki isim var. Angela Dimitri var.
Akdenizliyim. Akdeniz'i çok seviyorum. Onun coşkusu, zenginliği, sıcaklığını repertuarıma e, ve e, sahneme işte danslarla Endülüs'ten başlayıp e, Atina, Selanik, tekrar Ege üzerinden e, Akdeniz'de.
Şeyden Jennifer'ın şeyini getirmişsin. Dansçılarını falan diye duydum. Doğru mu?
Yok, Madonna'nın.
Madonna'nın mı?
<laughs> E, evet, flamenco yapacağım ilk bölümde.
<laughs>
E, Latin pop başlayıp hatta Makedonya'ya kadar gidip tekrar e, ikinci bölümde Saleas'la e, başlayacağımız bir Yunanca Türkçe bölüm olacak. Ve yine e, Ozan Doğulu'yla da e, kulüp eğlencesiyle güzel bir müzikole çeviriyoruz Küçük Park, Küçük Parkı, Küçük Çiftlik Parkı.
Vay, ilginç. Değişik bir proje o zaman.
Tamam. Bir dönem senin böyle bu tweette Demet Akalın sürekli kavga ettin.
Evet, e, özel...
Bir şeyler oldu.
Yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Sonra bu Okan Bayülgen'in Şirin'le başladın.
O
Sonra sessiz kaldın. Böyle bir geriye çekildin. Ne oldu?
Yok, geri bir şey yapmıyorum.
Ders
Yani
Onun menajeri
çalışmışsın.
evet, ben kendi iş ben, <laughs> ben kendi işimle uğraşıyorum.
cevap veriyor.
Hani sanal ortamı çok sevmiyorum. Ee, çok da gerçek bulmuyorum. Çünkü sonuçta orada bir şeyler yazılıyor ama yazılırken o mimik görmüyorsun, duyguyu görmüyorsun. Ee, çok yanlış da anlaşılabiliyor. Çünkü çok da müsait sanal ortam o tarz or- şeylere. Ben or- orada olmayı sevmiyorum açıkça. Daha gerçek yaşamayı seviyorum. Bizim ins- yani ortamlarımızda, ülkemizde emeğe saygı çok fazla olduğunu düşünmüyorum. O kadar büyük emek veriyoruz ki şu anda. Ee, hep şundan şikayetçi işte bizim sanatçılarımız niye büyük prodüksiyonlar yapmıyorlar, niye büyük sahneler, işte Madonna'ya göre ben bizim sanatçılarımızı eziklemeye yani yolunda birçok yorumlar yapıldı. Ama inanın, inanın, inanın yani hayallerimiz başka yerde, imkanlarımız başka yerde oluyor.
Vallahi ben hepinizi korudum.
Ben hayalini kurup e, her toplantıya gittiğimde bu sahne için her toplantıda bir parça eksildi. O şu kadar lira, bu bu kadar lira ve inanın çok büyük prodüksiyonlar. Yani Madonna'sı, Lopez'i, Beyoncé'u alıyorlar o paraları ama yarısı zaten görseli. E biz de, biz de, ben de kendi adıma söyleyeyim, bütün meslektaşlarım o sahnelerde olmak ister. Kim istemez ki?